Arkadaşlar merhaba. Bugün size telefonunuzu Bluetooth üzerinden aracınıza nasıl bağlayacağınızı anlatmak istiyorum. Şimdi Bluetooth üzerinden bağlantı yaptığınız zaman aracın direksiyonu üzerinde yer alan e, simgeden gelen aramaları yanıtlayabilir, reddedebilir ya da arkadaşlar şuradaki ekrandan e, telefon numarasını arayıp arama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu işlemleri yapabilmemiz için aracın Bluetooth'una bağlanmamız gerekiyor. Arkadaşlar aracın Bluetooth'una bağlanmak için öncelikle e, güç verelim ve açma işlemini gerçekleştirelim. Şimdi bu ekranı açtıktan sonra arkadaşlar telefonla bağlantı işlemini yapacağımız için Phone kısmına geliyoruz ve basıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar telefonla arama yaptığımız zaman karşımıza çıkacak e, simge beliriyor burada. Volkswagen B T elli dokuz seksen bir. Şimdi arkadaşlar önce hemen telefona gelelim. Hemen telefona gelelim. Telefonda arkadaşlar ayarlara giriyorum. Buradan Bluetooth sekmesine geliyorum. Bluetooth sekmesinden Bluetooth'u açıyorum arkadaşlar. Bluetooth'u açtıktan sonra şu simgeyi yani B T doksan beş seksen biri arıyorum. Bakın arkadaşlar diğer aygıtlarda hemen bu e, arabanın Bluetooth'unu gördü. Hemen tıklıyorum üzerine. Eşle diyorum. Burada da bağlantıyı kurdu, kur diyorum. E, şifresiyle aynı mı? Evet diyorum arkadaşlar. Onaylıyorum. Hemen üstte bir uyarı geliyor. E, izin verilsin mi diye izin ver diyorum arkadaşlar. Ve dikkat edin. Şu anda bağlantıyı gerçekleştirdim arkadaşlar. Dikkat edin. B T elli dokuz seksen bire bağlandı. Yani aracın Bluetooth'una bağlandı. Şu andan itibaren arkadaşlar e, aracın rehberine yine buradan aracın rehberine Bluetooth aracılığıyla e, bu cihaza aktarabiliyorum arkadaşlar. Rehbere bu menüden ulaşabiliyorum. Yine gelen aramaları arkadaşlar buradan cevaplayabiliyorum ya da reddedebiliyorum. İstersen buradan arkadaşlar numara çevirip aynı telefon gibi e, yeşil simgeye basıp arama işlemini gerçekleştirebiliyorum. Telefonu kulağıma getirmeden görüşme işlemini arkadaşlar e, iki elim iki elimle arabayı sürerken konuşma işlemini gerçekleştirebiliyorum. Ellerim direksiyondayken arkadaşlar telefonu açma, kapama, reddetme işlemlerini yapabiliyorum. Şimdi bunun yanında arkadaşlar e, aracınızı Bluetooth yoluyla e, telefonunuzu aracınıza bağladığınız zaman ayrıca müziklerinizi de arkadaşlar aynı şekilde e, Bluetooth üzerinden dinleyebilirsiniz. Şimdi ben size müziklerinizi e, nasıl telefonda dinlediğiniz müzikleri nasıl arabada dinleyebileceğinizi gösteriyorum. Bu işlemi yapabilmek için medyaya tıklıyorum. Medyaya tıkladıktan sonra arkadaşlar burada e, tekrar medyaya basıyorum.
Daha sonra şuradaki simgeye geliyorum arkadaşlar. Burada e, B T ses yazıyor. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladıktan sonra şu anda telefonda ne dinlersem arkadaşlar istediğim müziği açayım. E, aracın radyosunda da bu çalacaktır. Birazcık sesi açayım. Hemen size bir örnek vereyim arkadaşlar. Buradan mesela YouTube'a gireyim. Ee, önce internetimi açayım. YouTube'a girdim arkadaşlar. YouTube'da herhangi bir müzik açalım. Mesela veya herhangi bir müzik açayım arkadaşlar. Ne diyeyim? Tarkan diyelim. Tarkan. Hemen şuradan bir parçasını açalım. Tarkan Dudu Dudu.
Ariel'in en iyisi Ariel Oxy denemeniz için şimdi yüzde otuz para iadesiyle.
Bakın arkadaşlar. Telefonun telefondan artık müzik dinleyebiliyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Siz de bu şekilde e, telefonunuzu araca bağlayabilir. Görüşmelerinizi e, araç üzerinden yapabilir. İsterseniz de arkadaşlar medya üzerinden, e, telefon üzerinden dinlediğiniz müzikleri araç, içer-, araç içerisinden herhangi bir veri kaybı olmadan dinleyebilirsiniz. E, Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.